Geçmiş olsun Polat'ım. Çok korkuttun bizi. İyi misin şimdi? Senin ne işin var burada? Bizim gibi adamlar iki yerde huzur bulurlar. Bir mezarda, bir mapusta. Sen artık mezara gir de biz de huzur bulalım. <laughs> Buraya seninle konuşmaya geldim. İtişmeye, kakışmaya değil. Biz birbirimizi yerken adamlar memleketi Apolat Alemdar. Memleketi sevmek sana mı kalmış İskender? Her şeyi laf ettiririm. Memleket sevgime laf ettirmem. Her şeyi göze alıp seninle buraya görüşmeye geldim. Sığınacak yerin kalmadı mı ki bana geldin? Tek başıma gücüm bu aşağılık adamları yok etmeye yetmiyor. Artık yaşlandım. Benim zekam senin bileğinle birleşmek durumunda. Sen kendine zeki diyorsun da senin aklını kullanmayan bir mozambik kaldı. Şunu kabul et. Senin ne zekan var, ne aklın var, ne de yüreğin var. Çünkü satılmış adamların hiçbir şeyi olmaz. Bir tek canım var, onu da ben alacağım. O zaman elini çabuk tut. Onlardan önce sen almaya bak. Ben senin akıllı bir adam olduğunu zannetmiştim. Ha belki akıllısın ama körsün kör. Gözünün önünde başbakanı vurdular. Sen bunun ne manaya geldiğini hala anlamıyorsan e benim sana söyleyecek hiçbir şeyim yok. Başbakanı sanki sen öldürmeye çalışmamış gibi konuşuyorsun ya. Anlamıyor musun öldürtmediler. Önce sana kurtarttılar sonra adamlarına vurduttular. Sen başbakan olsan uyandığında ilk iş ne yaparsın? Ben senin gibi hayalperest değilim ki. Darbeci yatayım, başbakan olarak uyanayım. <laughs> İskender, madem çok konuşmak istiyorsun... ...Gladio ile ilgili bildiklerini anlat, ben gereğini yapayım. <laughs> bildiklerimi mi istiyorsun? Sen adamlarını cezaevinden kaçırmadan burada yakacaklar. Kimsen kalmadığında yanıma gel, sana her şeyi anlatacağım. <laughs> Okay.